Kara tren, yolculuğun nereye? Vardığın diyarda yol yara mıdır? Dumanın kaplamış karlı dağları, bu kadar telaşlı, bu kadar telaşlı hal yara mıdır? Düdüğün çalıyor ayrılık elem. Dur da bir kelam et, dur da bir kelam et. Bu ne acelem? Düşmüşsün yollara firgatın ile. Sesindeki sitem, sesindeki sitem gül yara mıdır? Kim küstürdü bu ne feryat, bu ne ah? Ne bildin geceyi, ne durdun sabah. Yararsın yolları, bak fersah fersah. Yoksa yarenin yar, yoksa yarenler yar, el yara mıdır? Yararsın dağları, sen fersah fersah. Yoksa yarenin yar, yar yara mıdır? Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Çok sağ olun.